Biliyor musunuz, bir işi büyütmek dışarıdan bakınca belki kolay görünüyor ama işin aslı öyle değil. Perde arkasında her gün ama her gün verilen gerçek bir savaş var. İşte şimdi gelin bu savaşlardan sadece bir gününe birlikte tanıklık edelim.
Peki bir işletmeyi büyütmek için ne gerekiyor aslında? İşte bu sorunun cevabını gelin bir girişimcinin sadece bir gününü mercek altına alarak bulmaya çalışalım.
Cevabı aslında çok basit ama bir o kadar da acımasız. Savaşmak gerekiyor. Hem de her gün, bıkmadan, usanmadan, durmaksızın. Ve işte karşınızda hikayemizin kahramanı Eyüp Yılmaz ve onun şirketi WowGames. Düşünün, 4 eyalette 8 mağaza, retro oyunlardan tutun da en yeni PS5'lara, Xbox'lara kadar her şeyin olduğu tam bir oyun cenneti. Ama Eyüp için bu yeterli değil, hayır. Bu sadece bir başlangıç. Onun asıl hedefi çok daha büyük. Ulusal çapta bir deve dönüşmek.
Ve işte gün başlıyor. Ama nasıl bir başlangıç? Devasa bir dijital taarruzla. Hedef ne mi? Ülkenin en büyük gayrimenkul devlerinin kapısını bir bir çalmak.
Ve taarruz başlıyor. İlk e-posta yola çıkıyor. Hedefte ülkenin en büyük gayrimenkul firmalarından biri var. Hemen ardından durmak yok bir diğeri. Ritim giderek artıyor. Beklentiler de öyle tabii.
Ve bir sonraki hedef, bastığı her gönder tuşu aslında büyüme yolunda atılmış kritik bir adım.
Ve bir tane daha. Sakın yanlış anlamayın, bu öyle sıradan bir e-posta kampanyası falan değil. Bu, büyüme adına başlatılmış topyekün bir saldırı.
Peki, bu e-posta bombardımanı işe yaradı mı dersiniz? Gelin şimdi iki tane çok kritik müzakere masasına oturalım ve işlerin nasıl da kızıştığına yakından bakalım.
İlk round South Bay Galleria ve inanın masadaki gerilim elle tutulacak gibi. Eyüp oyunu güçlü başlıyor, elinde sağlam bir koz var. Diyor ki, bakın AVM'niz zaten zor bir dönemden geçiyor, biz bugünün piyasa koşullarına uygun, daha makul şartlar istiyoruz. Gayet mantıklı bir hamle.
Ama karşı taraf hiç oralı olmuyor. Ev sahibi Suzy Grant, durumun farkındayım, teşekkürler diyor ama teklifinden bir santim bile oynamıyor. Rakam net, 2300 dolar. İşte bu pazarlığın ne kadar sert geçeceğinin ilk sinyali.
İlk round bir nevi berabere bitti sayılır. Ama durmak yok. Eyüp'ü şimdi başka bir masa bekliyor, Bria Mall. İkinci düello başlıyor. Bu sefer Eyüp çok daha agresif. Diyor ki başlangıç maliyetlerimiz çok yüksek, o yüzden ilk 3 ay için kirada tam %50 indirim istiyoruz. Ve masaya bir koz daha sürüyor. Unutmayın, bizim markamız sizin AVM'nize değer katacak.
Gelen cevap ise sadece iki kelime. Kısa, net ve pazarlığa tamamen kapalı. Ve arkasından gelen cümle bütün umutları yerle bir ediyor, meğer o dükkan çoktan başkasına kiralanmış bile. Yani bu round net bir yenilgi. Ama işte girişimcilik böyle bir şey. Gün sadece kazanmak ya da kaybetmekten ibaret değil. İkisi sürekli iç içe. Bakın, girişimciliğin özeti tam olarak bu ekranda. Bir taraftan Harlem Irving'den yerimiz yok diye net bir red geliyor, öbür taraftan Wellington Green'den gelin görüşelim diye bir davet. Hani derler ya, bir kapı kapanır, bir başkası açılır. İşte tam o hesap. Fakat gelen cevaplardan bir tanesi var ki, işte o hepsinden farklı. Bu e-posta günün bütün yorgunluğunu unutturacak çok daha derin bir stratejinin kapılarını aralıyor. Triangle Town Center'dan Caroline diye birinden geliyor e-posta. Ama bu sıradan bir evet cevabı değil, çok daha fazlası. Düşünün, AVM'nin genel müdürü Wow Games'in orada çok başarılı olacağını düşünüyormuş. Hatta uygun yerleri gösteren site haritalarını bile göndermişler. Bu inanılmaz bir şey. İyi de ilk bakışta bildiğiniz hayalet AVM gibi duran bu yer nasıl olur da Eyüp'ün en büyük fırsatı olabilir ki? İşte işin ilginç kısmı da burada başlıyor.
Şimdi resme daha geniş bakalım, rakiplerine bir göz atın. Bir yanda dev gibi bir Crabtree Valley Mall, diğer yanda modern ve şık North Hills. Bunların yanında Triangle Town Center gerçekten de sönük kalıyor. Hani o hayalet AVM tabiri var ya, işte tam da öyle.
Bu AVM'nin mali geçmişi ise tam bir trajedi. Düşünün, 2016'da 174 milyon dolara satılıyor, sadece 5 yıl sonra 2021'de haciz yoluyla kaça satılıyor biliyor musunuz? 33 milyon dolara. Tam %81'lik bir değer kaybı. İnanılmaz. Ama hikaye burada bitmiyor. Aralık 2024'te masaya yepyeni bir vizyonla oturan çok güçlü bir oyuncu giriyor devreye. Ve işte o an büyük resim netleşiyor. 1. Yeni sahip yüz milyonlarca dolar yatırım yapmayı planlıyor. 2. Yeni bir vizyon var. Burayı bir eğlence ve dinlence destinasyonuna dönüştürmek istiyorlar. Ve 3. Şehir yönetimi AVM'nin tam kalbine büyük bir hızlı otobüs hattı merkezi kurmayı planlıyor. Yani anlayacağınız, Eyüp için bu sadece bir dükkan kiralamak değil. Bu, bir bölgenin adeta küllerinden yeniden doğuşuna tanıklık etmek, hatta bu doğuşun bir parçası olmak demek.
Ve böylece inişlerle çıkışlarla dolu bir gün daha bitiyor. Ama bu aslında sadece bir günün hikayesi değil.
Mücadele hiç bitmiyor. Peki size soruyorum, siz olsanız bahsinizi nereye oynardınız? Çetin pazarlıklarla dolu, daha bilindik, daha güvenli yollara mı? Yoksa riski yüksek ama potansiyeli devasa olan bu işlenmemiş elmasa mı? Cevabı ne olursa olsun, Eyüp'ün savaşı yarın da devam edecek.